Merhaba, bu videoda sizlerle Pinoo One kartımızla eğim darbe sensörü kullanımını öğreneceğiz. Eğim darbe sensörümüz sıfır bir değerlerini bize veriyor. Eğim algılanması ve algılanmaması durumunda e, içerisinde bir bilye mevcut. İletkenliği sağlayıp sağlamamasına göre değerler alıyoruz. Mor renk etikete sahip. Mor renkli kapılardan istediğinize bağlantı kurabilirsiniz. Ben bir numaralı kapıya bağladım. Hemen U S B bağlantımızı da kuralım. Pinoo Studio uygulamasında canlı moda geçiş yapıyorum. Kartımızı seçelim, bağlantı portumuzu tanımlayalım ve kart yazılımını yükleyelim. Kartımı seçtim, bağlantı portumu seçiyorum. Yazılımı yüklüyorum. Yükleme işlemi tamamlandı. Öncelikle hangi değerleri verdiğini bilsek bile bir değer okuyalım. Sensörümüzde herhangi bir problem var mı? Onu test etmiş oluruz. Değerlerimizi kontrol etmiş oluruz. Sürekli kontrol edeceğim için sürekli tekrarların içerisine yerleştiriyorum. Kuklamı konuşturarak değerleri okuma işlemi yapacağım. Görünümden merhaba de komutunu aldım. Sensörler bölümünde eğim ve darbe sensörü oku. Kapı bir, bir numaralı kapıya bağladığım için zaten değişiklik yapmamıza gerek yok. Şimdi şöyle kontrol edelim. sıfır, eğim algılandı bir, sıfır. Burada hani bir shake olma durumu, sallantı olma durumunda da işlemler yaptırılabilir. Bir direksiyon projesi gibi eğim olduğunda da işlem yaptırılabilir. E, akıllı ev sistemleri, deprem simülasyon sistemleri, çeşitli oyun konsolları gibi işlemler yapılabilir. Hemen eğim darbe sensörümüzün değerine bağlı olarak buzzer'dan ses çıkışı alalım. Koşullu yapımı oluşturuyorum. Eğer ise değilse dedim. Karşılaştırma operatörünü alalım. Eğim ve darbe sensörünün değeri bire eşitse L E D ve buzzer bölümünde buzzer ses çıkar. İstediğimiz bir notayı seçelim.
Değilse herhangi bir ses olmasın. Hemen çalıştırıyorum komutlarımı. Sıfır olması durumunda herhangi bir ses yok. Eğer bir olursa uyarı veren bir sistem yapmış olduk. Burada dediğim gibi çıkış olarak ses olmaz, motor çevirebilirsiniz. L E D ile görüntülü bir mesaj verebilirsiniz. Onun dışında hepsini birlikte kullanıp gelişmiş projelerde ayarlayabilirsiniz. Hemen komutlarımı durduruyorum. Sizler de eğim darbe sensörüyle yaptığınız projeleri bizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.